Sıkıntı var herhalde.
Ananı sikeyim.
Abi. Ben niye yanıyorum? Ben neden yandım ondan mı?
Sana geldi. Şurada abi koluma falan geldi.
Ha işte, Bir şey oldu mu?
Sana bir şey oldu aslında.
Bana bir şey olmadı lan.
Ben bir ara böyle dabije yapmaya uğraşıyorum.
Böyle malzeme gördüm.
İnşallah bacağını temizlemişimdir abi.
Yok lan. Allah benim bir başı oynar şöyle bir. Sen beni kurtacağım diye kaldırdın amına.
Ben dedim ki tam şuran yanıyordu, ben bir
Abi oğlum adam söndüreceğim diye amına koyayım aldı sağ.
Sen İlave TV'de mi çalışıyorsun Big Buffy?
Evet abi, benzetiyorlar sesi, yapacak bir şey yok.
<laughs> Aynısı değil mi ya? Var bir benzerlik.
Sonat öndeki düşerse sensin.
Düş lan. Tutamaz o salak. Amına kodumunun çocuğu seni. Cipsini patatesini siktiğim sağlıksızı seni be. Orospu çocuğu be. Ah be, çok yakındı ya.
Bu hafta benden korkun. Bu hafta var ya.
İşte Fall Guys'a giriyorum, dur.
Var ya bu hafta abicim bittiniz hepiniz ya. Bu hafta benden korkun. Bu hafta var ya elimden geleni yapacağım size. Sakin durduk durduk, bilekliğimizi alamadık, kolumuza takamadık. Gör bakalım bu hafta Rabia senin benim bir
Şey montun cebinde şey bulur, 50 lira para bulur, sevinir amına koyayım geçen seneden. <laughs> Benim Steam hesabımdan 5000 lira para çıktı. <laughs> Benim Steam hesabımdan 5000 lira para çıktı anasını sikeyim. <laughs> Saçmalığa bak.
Ben dedim buraya girin. Bu ne lan böyle?
Aha, örümcek kanka galiba kanka.
Sakın ses yapma, şuradan geçeceğim. Aa! Aa!
Sesinden yakaladık videoyu. Lan ne oluyor? Aklım çıktı lan, böyle <laughs> video mu olur? Bu nasıl video lan? Oğlum yemin ediyorum aklım çıktı.
Giremedim. Vallahi giremedim, billahi giremedim. Allah'ım son mu? Son mu?
Ben burada kaybetmek istiyorum saç sakal konusunda.
Adamda hiç tüy yok ki lan.
Bir de bir kere mi çekecek yani? Kaç kere?
Hayır hayır o.
Öyle keyifli yarışacağım ki sakallarınız kopsun diye.
Ben halledeceğim onu.
Koldan falan çekelim bu arada.
Cımbızla ben yarışmayacağım böyle keyifli keyifli.
Senin de götünden alırız kardeşim kılı.
yavaş yavaş.
<laughs> Sen rahat ol, biz buluruz o kılları.
Tuvalete götürüyorum.
Uy, uy.
Emine Köy.
Böyle ortayı kesmiş havlu koymuş durumda. Böyle bir et duruyor orada.
Bu
Allah nazarlardan saklasın inşallah seni.
Bir şey söyleyeceğim. Bu nereden? Bu gerçek bir şey mi bu yoksa tasarım mı arkası mı? Yok, kızdan bahsediyorum. <laughs> Bu kegri mizaj yapmış ya burada resmen.
Çık bakayım. Ha, rakun var lan. Rol.
Nasıl elime çarptı?
İzzet'e atamazsam kendi kanalıma 50 sap.
Hadi canım. Şu an mı? Şu an.
Şu an. Hadi. Şu an.
Bir şuradan.
Bu ne? Bu ne?
Öde. Öde öde.
Kanka ne öde? Temassız var mı amına koyayım?
Ya sağ koluna yapacak oldu. İyi güçler olsun. Eyvallah abi. Bekliyorum sağ kolumu. Harbiden geldi. Adam var tam dediği anda geldi.
Hesabına al. Bu kadar. Basit.
Kime oy vereceksin teyze peki? Yani bu seçimde geçinemiyorsun, bir sıkıntılar yaşıyorsun. Kime oy vermeyi düşünüyorsun?
Vallahi yavrum başından beri bizde değişmez. Benim rahmetli bey de ona verirdi, ben de ona veriyorum. Erdoğan, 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 Erdoğan.
Ne bu? İçeride ne var? Çok merak ediyorum içeriği şu an. Sütyen yasaklanıyormuş. Müjde bu. <laughs> Ne lan, bazı sütyen çok seksi. Ekrana verme bak işte, Allah Allah.
<clears throat> Grubun Dexter'ı.
Ne kadar komik.
Soğukkanlı. <laughs> Ne diyorsunuz lan?
Ne kadar komik adam ya.
Dur dur bekle.
Ne var?
Dur bekle. Oğlum hiç benzemiyorsunuz bu arada. Ha. Alakası bile yok. Baksana amına.
Maçına gelemiyor. Ulan bu ne? Lan şuna bak be.
Başlığa bak. Türk basınına bak.
Böyle- Verdin değil mi artık, lanet olsun ya.
Böyle başlık atılır mı ya?
Böyle başlık atılır mı ya? Neyse hemen geçelim.
Başlığı Kapandın ya.
Tamam.
Ananı sikim Ali, ne yapıyorsun?
Ya
Ali'nin boyundan parmak olmadı lan onu hep.
Yere böyle sıfır. Ne yaptın?
Orospu çocuğu.
Böyle daha güzel. Tamam, böyle kalalım. Böyle kalalım. Böyle çok iyi.
Yalnız Puanti'yi seni gerçekten açıyor Pelin.
Değil mi? Yakışıyor bana. Zaten bir şey söyleyeyim mi ama? Böyle kaş ve böyle sakala puantiye çok yakışır. Ciddiyim.
Evet.
Aşırı gider yani.
Ablacım bir durun.
Hello?
Hello.
What is your name?
My name is Kirill. Are you?
I'm name is Tom. Nice to meet you, man.
Oh, nice. My name is Kirill. I'm from Moscow. Where are you from? Right.
Yeah, yeah. You.
Your city? I'm Moscow. Your city?
Yeah, please, please.
Yo, I'm from Moscow. You're from?
Okay.
Don't secret, okay?
<laughs> What okay? What?
No, what okay? Don't secret, okay?
John Scrub okay?
Okay, don't yeah, CSGO. CSGO.
CSGO.
Yeah.
Yeah.
Okay, good.
Evet. Good, good.
Next go, Let's go.
Let's go.
Okay.
True.
Okay. Okay, good.
Let's go.
Okay. Okay. Shut.
Hands, hands, Hands.
Shut. Yeah. Yeah.
Bu ne amına koyayım, konsept gibi lan.
Bir tane caps vardı biliyor musun?
Evet, o caps gibi. Aynısını yapalım.
Şuraya geçsene. Ortaya geçsene.
Herkes ayağa kalksın.
Böyle Abi ortada bir tane hanım abla var. 7 tanesi.
Ne o ne? Hayır, herkes sikecekmiş gibi bakın işte Kordi'ye.
Kordi'yi sikecekmiş gibi bakacağız.
Dur bakayım. Nasıl bakabiliriz oğlum?
Abi sert.
Bakmayın zaten.
Tamam, sen kameraya pozisyon al. Ne iğrenç bir yayın oluyor ya.
Hacım dolar 8 lira oldu amına koyayım. Bu dönemde bilgisayar alınmaz. Bekle biraz düşsün dolar. Dolar 8 lira oldu, bu dönemde bilgisayar alınmaz oğlum ya. Dolar 8 lira alınmaz şu anda. Alınmaz babacım.
Adam kaçmadı abi.
Gel. Benim kırmızımı almış, almamış. Allah'ıma şükürler olsun.
Orospu çocuğu ya. Grace Smith'teydi. Ananı sikeyim, ne oluyor?
Kanka ona geri dönüyorsun.
Tamam tamam. Baba. Sen de.
Ananı avradım, hiç böyle bir şey beklemiyordum.
Ben manuel daha çok seviyorum kardeşim ya. Çünkü bu viteste böyle böyle oynayacağım bu. Bu viteste böyle.
Allah'ım! Allah'ım!
Tuttum tuttum tuttum.
Şimdi bu tarafını dön. Şimdi bir anda.
Acının tatlı tebessümü.
Oğlum adam Batman olmuş amına koyayım. <laughs> Bir şey söyleyeceğim, o gece işte yatakta dönünce böyle
3, 2, 1.
İkincisi geliyor.
Kapadım mı ki bu arada?
Yo, kapatmadım Miki, kapatmadım Miki. Kapatmadım, beceriksiz.
Bileği böyle yakın tut.
Kapatmadın Miki. Miki kapatmadın. Kapadın Miki bu arada diyor ya. Neyi kapadın?
Can Sungur altına şey yazmış. Zeki Müren'in bir anısını. Ama hatırlayamadım, girdim bak süper olaymış. Zeki Müren'e demişler size niye paşa diyorlar. Paşalara ibne diyemedikleri için.